Evet arkadaşlar, altı aydır beklediğimiz kamu çerçeve protokol sözleşme teklifi nihayetinde dün itibariyle TÜİS tarafından konfederasyonlara sözlü olarak iletildi. Yapılan bu teklif ne mantıken ne de vicdanen asla ve asla kabul edilir hiçbir yanı yoktur. altı aydır sadece enflasyon farkıyla çalışan kamu işçisi bunun yanı sıra vergi yüküyle de mücadele etmektedir. Bunca emeğin, bunca mücadelenin karşılığı yüzde on altı asla ve asla değildir. Peki konfederasyonlar bundan sonra ne yapacak? Toplu sözleşme yapma yetkisini elinde bulunduran sendikalar ne yapacak? Gerçekten siz kıymetli işçi kardeşlerimizin ekonomik ve sosyal haklarını korumak için mi mücadele edecekler? Yoksa konfederasyonlarının ve sendikalarının menfaat ve çıkarları doğrultusunda mı hareket edecekler? Bunu ilerleyen günlerde hep beraber göreceğiz. Geçmişte Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda sözleşme yapma yetkisine sahip malum sendika yetkisinin düşmesine bir hafta kala grev kararı almıştı. Hepimiz izledik. Birçok arkadaşımız yaşasın greve gidiyoruz, haklarımızı alacağız diye coşkuyla paylaşımlar yaptılar, destek oldular, bilmem neler neler neler. Sonuç, grevin başlamasına bir gün kala sendika sözleşme imzaladı. Şimdi iki bin yirmi beş döneminde de aynı senaryoyu mu izleyeceğiz? Gerçekten sizlerin ekonomik ve sosyal haklar için bir mücadele mi izleyeceğiz? Eğer ki işçinin ekonomik ve sosyal hakları için bir grev kararı alınırsa, gerçekten sendikalar bu konularda, bu konuda samimi bir tavır sergilerse biz Hilal Sağlık İş Sendikası olarak her zaman üstümüze düşeni yapmaya hazırız. Ama kendilerinin çıkar ve menfaatlerini korumak, yani sözleşme yapma yetkisini kaybetmemek adına, bununla birlikte sizlerin aidatlarıyla sürdükleri saltanatın yıkılmaması adına sözde bir grev kararı alırsa, orada da bütün sorumluluk siz kıymetli işçi kardeşlerimizin üstündedir. Eğer ki hala buna rağmen bu sendikalara üye olmaya, bunlara aidat vererek bunları kendinize patron, temsilci tahsil etmeye devam ederseniz, burada da bütün vebal siz kıymetli işçi kardeşlerimizin omzunadır, boynunadır. Bunu da böyle bilin. Değerli kardeşlerim, videomu sonlandırmadan önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir sözüyle sizlere seslenmek istiyorum. Bir Müslüman aynı delikten iki defa ısırılmaz.
iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç döneminde ısırıldınız. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört döneminde ısırıldınız. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı döneminde de ısırılıyorsunuz. Artık uyanmanın vakti geldi. Artık silkelenip gücün, kudretin siz kıymetli işçi kardeşlerimizde olduğunu anlayın. Bunun farkına varın. Hiçbir konfederasyon, hiçbir sendika sizlerden güçlü değildir. Sizler varsanız sendikalar ve konfederasyonlar güçlüdür. Sizler yoksanız sendikalar ve konfederasyonlar güçlü değildir. Eğer ki sizin ekonomik ve sosyal haklarınızı koruma adına bir grev kararı almayan sendikalara sizler istifa ederek grev hakkınızı kullanacaksınız. Bir işçinin en büyük tepkisi istifadır. Değerli arkadaşlarım, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum.